Skolyozda korse tedavisi artık günümüzde aslında iyice oturmuş bir tedavi. Genellikle hastalar daha basit ve daha kolay çözümleri arıyorlar. Tabii ki doğal olarak herkesin istediği şey bu. Çocuklarımız bu korselerden rahatsız oluyor. Çünkü korseler son derece sert ve baskı noktaları var. Bu baskı noktaları nedeniyle bundan rahatsız oluyorlar. Fakat böyle son zamanlarda gördüğüm için söylüyorum. Birkaç hastamız geldiklerinde üzerlerinde böyle bel korsesi denilen cırt cırtlı korselerle geldiler ve bunları alsak olmaz mı diye sordu hastalar bana. Maalesef bunların herhangi bir şekilde skolyozdaki ortezleme ya da işte korse kullanımında yerleri yok. Yani kesinlikle bunu önermiyoruz. Onun haricinde aslında korseleri bizim önerimiz çocuk büyümesi bitene kadar takip ediyoruz. Yani büyüme bitene kadar korseleri kullanmaya devam edeceğiz. Yani korse sonlandırma kriterleri SRS tarafından bildirilmiş. İşte 2 yılın üstünde adet görme, son 6 ay içinde boyunun uzamaması gibi çok çeşitli kriterler var. Buna bağlı olarak da biz diyoruz ki korseyi tamam artık bırakabiliriz ama bırakabiliriz dedikten sonra da korseyi geceleri kullanmaya devam etmeyi öneriyoruz biz şu anda. Yani 18 yaşına gelene kadar geceleri mutlaka korseyi kullanıyoruz. Korse tedavisiyle birlikte beraberinde şrot tedavisi de uygulanabilir. Ama aslında buradaki en büyük şey korsenin düzgün takılması, 20-21 saatin üzerinde kullanılması gerekiyor.